Merhabalar. Sizlere e, Malatya'nın meşhur mor reyhan şerbetini tanıtacağım. Malatya'da yazın vazgeçilmez bir içecek ve muhteşem bir lezzet. Oldukça da basit malzemelerden oluşuyor. Ee, ana malzememiz tabii ki mor reyhandır. Burada e, yaşını da kullanabilirsiniz. Tabii e, temin edebilirseniz, her yerde yetişen bir şey değil. Malatya'da yaygın olarak yetişiyor. O, o yüzden burada ben e, kurusunu tercih ettim. Kurusu hemen hemen her yerde bulunur. Yaklaşık iki tutam düzeyinde mor reyhan. İsteğe bağlı olarak şeker bir su bardağı. Eğer şeker e, kullanmıyorsanız bunun yerine tarçın kullanabilirsiniz. Ya da tarçın dahi kullanmadan sade, şekersiz bir şekilde de tüketebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı limon tuzu, e, yaklaşık dört dilim de limon kullanıyoruz. Bu malzemeleri e, beş litre e, suya kullanıyoruz. Burada tenceremizde beş litre su var. Biz bu beş litre suya bu kuru reyhanımızı koyuyoruz. Ee, ve bu şekilde kaynatıyoruz. Kaynatacağız bunu. Kaynamaya yakında limon tuzunu ve diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Kaynamaya e, yüz tutarken demiştik e, limonlarımızı, limonumuzu ve e, limon tuzumuzu atıyoruz içine bu şekilde. E, neden kaynamaya yüz tutarken atıyorum? Başlattığım zaman e, uzun süre içinde bu ekşiler durduğunda kekremsi bir hal alıyor. Kekremsi bir hal almaması için bu şekilde kaynamaya yüz tutarken atıyorum. O zaman daha güzel bir tat oluyor. Böyle yaklaşık çok değil, bir beş dakika falan kaynatıyorum. Bakın renk zaten kendini vermeye başladı bile. Bu şekilde kaynatacağız. beş dakika fazla değil. Ondan sonra dediğim gibi isterseniz e, tarçın kullanabilirsiniz. Tarçın kullanabilirsiniz. E, şekeri sevmiyorsanız, şekeri de seviyorsanız bir bardak e, şeker kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kaynattık. Süzdük. Tortusu bu şekilde süzüldü.
Sürahilere koyduk. Şimdi e, şekersiz e, sevenler var ev ahalisinde. Onlar için e, tarçın kullanıyorum sürahinin birine. Diğerine de e, şeker atıyorum. Şeker sevenler de var tabii ki. Şerbeti şekerle içmeyi tercih edenler. Sıcak koyduğumuzda şeker kendiliğinden zaten biliyorsunuz daha kolay erir. Çok da koymuyorum. Bir bardak gibi bir şeker koydum. Buna da tarçın koydum. İsteğe bağlı. İster şeker kullanırsınız, ister tarçın. Damak tadınızı ilgilendiren bir durum. Ee, tavsiyem mor reyhanın kurusundan yapmanız. Çünkü renk gerçekten çok harika bir renk veriyor kurusu. Yaşı da veriyor ama kurusu bana göre daha güzel bir renk veriyor. Ee, afiyet olsun herkese.
Gidecek mi? Bahçeye.